Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Zekiye. Bugün yine Britanya gündemine göz atıyoruz. Tarih dört Eylül iki bin yirmi beş. Doğrudan gündemdeki önemli haberlerle başlıyorum. B B C haberlerine göre hükümet tarafından yürütülen enerji tasarrufu programları kapsamında otuz bin evin yetersiz yalıtım uygulamaları ile karşı karşıya kaldığı belirlendi. Bu rakam hükümetin ilk kez bu tür sorunların kapsamını belgelediği bir durum olarak dikkat çekiyor. Yalıtımla ilgili problemlerin çözümü ve bu evlerin ne zaman elden geçirileceği ise henüz netleşmiş değil. Bir başka B B C haberi çocuk sağlığı ile ilgili önemli bir noktaya dikkat çekiyor. Hastanelere kabızlık nedeniyle başvuran çocuk sayısı son on yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Bir annenin paylaşımı oğlunun kabızlık durumunun uzun süre ciddiye alınmadığını ve kriz noktasına ulaştığında harekete geçildiğini ortaya koyuyor. Bu durum çocuk sağlığı sisteminin önleyici hizmetlerde yetersiz kalıp kriz anında devreye girdiğine işaret ediyor. B B C'nin bir diğer haberi, Başbakan Yardımcısı Angela Rayner'ın vergi konusunda yaptığı hatayı ve bu durumun ardından etik soruşturma talebinde bulunduğunu aktarıyor. Rayner, Hove'daki sekiz yüz bin sterlinglik dairesiyle ilgili eksik ödediği vergi nedeniyle suçlanıyor. Konu Guardian gazetesi tarafından da ele alınmış ve Rayner'ın siyasi geleceğiyle ilgili zorluklarla karşı karşıya olduğu belirtilmiş. Union grubu Maliye Bakanı Rachel Reeves'e çağrıda bulunarak servet vergisinin değerlendirilmesi gerektiğini önerdi. Hem B B C hem de Guardian tarafından aktarılan bu haberde T U K C Genel Sekreteri Paul Novak'ın Kasım ayında yapılacak bütçede ekonomik yatırımların yanı sıra hafif solcu ekonomik hamlelerin masaya yatırılmasını istediği ifade ediliyor. Londra'nın ünlü simgelerinden Elizabeth Kulesi, namı diğer Big Ben, mimari çalışmalarıyla prestijli Stirling ödülüne aday gösterildi. B B C bu haberle Londra'nın sahip olduğu tarihi ve mimari zenginliklerin bir kez daha gündeme damga vurduğunu belirtiyor. Guardian'ın aktardığı dikkat çekici bir haber ise İskoçya hükümetinin aldığı bir karar. İsrail Savunma Kuvvetleri'ne ürün sağlayan silah şirketlerinin finansal destek almasını engelleyecek bir yasa çıkarıldı. İskoçya bu tür şirketlere ticari destek sunmayı da askıya aldı. Bu kararın bölgedeki siyasi dinamikleri nasıl şekillendireceği ise merak konusu. Son olarak Jeremy Corbyn, Gazze'de yaşanan çatışmalarla ilgili olarak Birleşik Krallık hükümetinin rolü üzerine gayri resmi bir soruşturma başlatıyor. İki gün sürecek bu kamuya açık tribünalde Britanya'nın uluslararası hukuka uygun hareket edip etmediği ve İsrail'e olası örtülü destek verilip verilmediği incelenecek. Bu gelişme sol görüşten ve Müslüman seçmenlerden gelecek tepkilere karşı İşçi Partisi'nin tutumunu daha fazla baskı altına alabilecek gibi görünüyor. Bugünkü Britanya gündemi bu şekildeydi. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye. Hoşça kalın.
Fason Radyo.